Efendim hocalar maaş almasa diyorlar. Güzel. Zenginler çocuklarını hoca yapsınlar, çocuklarına da parayı versinler, hocalar maaş almasın. Ama zenginler çocuklarını koleje veriyor, Amerika'ya gönderiyor, İngiltere'ye gönderiyor, doktor yapıyor, mühendis yapıyor. Dindarlık fakirlerde, ekseriyet itibariyle. Yani lüks semtlere bakıyorsun, İstanbul'un, Ankara'nın lüks semtine cami yok. Gecekondu semtlerine bakıyorsun, iki adımda bir mescit, iki adımda bir mescit. Neden? İnnel insane leyatgâ errâhustagnâ. İnsanoğlu kendisini paralı, pullu, imkanlı, rahat görünce tuğyan eder, Allah'ı az hatırlar. Ama hasta olduğumu hatırlar, fakir düştüğümü hatırlar, talebe imtihana girecek olduğumu hatırlar, ayakkabısı sıktı mı Allah der, başına bir şey geldi mi aman Allah der, efendim zelzele olmaya başladı mı yandım Allah der. Ama böyle şey olmadı mı acaba bu yazı nerede geçirsem de? Acaba hangi deniz kenarı güzel? Marmara'nın denizi bozuldu. Ege'ye gideyim. Hem de şöyle denizi kumluk olsun. Hem de orada bir tane kotra olsun. Hem de şöyle olsun, hem de böyle olsun. O zaman keyfi düşünür, eğlenceyi düşünür. Sen öyle para kazanıyorsun, o taraflara gidiyorsun. Fukara çocuğunu yetiştiriyor, Allah yolunda hizmet etsin diye veriyor. Sen dükkanını açıyorsun sabahtan akşama, dükkanın önünde müşteri bekliyorsun, para kazanıyorsun. Bu hoca efendi hocalık vazifesi olduğu için camide duruyor. Bu da ticaret yapsa belki o da senin gibi zengin olur ama ben dine hizmet edeceğim diye burada kalıyor. Şimdi bunun çoluk çocuğu bir giyim istemez mi? Karpuz istemez mi canı şu sıcakta? Bir buzdolabı istemez mi? Yani bir güzel ayakkabı istemez mi? Bir arabası olsa istemez mi? Hakkı değil mi? Maaş almasın. Ve maaş almasın, taş kökü mü yesin bu hoca? Ot mu otlasın? Ya maaş alacak ya çalışacak. Çalıştığı zaman bu işleri kim yapacak? Bu çocukları kim yetiştirecek? Bu namazı kim kıldıracak? Efendim işte bilmem rejimden bilmem neden para alan bilmem ne. Almasın ama sen ver o zaman. Sen ver, sen Allah yolunda sen destekle.